on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi Yankılar Odası'nda ilk adım yeni haftaya Ay Balık burcunda başlıyoruz. Zihin değil duygu konuşuyor ama duygular da sessiz değil artık. Oğlak Dolunay'ının ardından alınan kararların ya da ortaya çıkan gelişmelerin yankısı iç dünyamıza ulaşmaya başladı. Ay bugün Jüpiter'le üçgen, Venüs ve Uranüs'le kare açı yapıyor. Bu da demek ki hissettiklerimizle düşündüklerimiz çelişebilir. Beklentilerle gerçekler arasında gerilim yaşanabilir. Ay balıkta ve küçülen fazda olduğu için içe dönmek, gözlem yapmak, olanı olduğu gibi görmek için iyi bir gün. Güneş'in Neptün ve Satürn ile yaptığı üçgen açılar daha büyük bir anlam arayışına işaret ediyor. Ama bu anlam dışarıdan gelmeyecek, içeride yankılanarak oluşacak. Merkür Aslan burcunda ilerliyor. Düşünceler güçlü ama sabırsız. O yüzden bugün büyük çıkışlardan çok küçük sezgileri fark etmek değerli. Gün boyunca algılarımız açık ama yönümüz belirsiz olabilir. O yüzden hemen karar verme baskısı kurmak yerine biraz dinlemek, biraz geri çekilmek iyi gelebilir. Bugün atacağın adımlar değil, içinde duyduğun ses önemli. Günün mesajı, her kararın bir yankısı olur. Bugün yankılara değil, içindeki sese kulak ver.